Yavaş dikkat et bak kaygandır. Kaygandır, elini acıtırsın. Oğlum elini acıtacaksın, kaygandır. Yavaş. Yavaş anne kurban yavaş. Fazla çıkma, fazla çıkma, fazla çıkma. Dikkat et oğlum. Kendi Yusuf fazla çıkma bak korkutuyorsun beni. Yusuf. Anneciğim yeter fazla çıkma kurban olayım. Yavaş. Korkutuyorsun beni ha. Tutayım mı seni?
Sence?
<laughs> Tamam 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 çok yukarıya çıkma.
Buradayım. Tamam ana. Dur bir de, bir de inerken çek.
Hello. <laughs> Ha?
Bir de ine, in.
Ama inerken dikkat et. Valla ben korkuyorum. Kayarsın. Yavaş. Yavaş. Yavaş ayağına dikkat et. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Yavaş.
Atlayayım mı?
Yavaş atla. Yavaş. Hoppa.